Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'tan Mehmet. Bugün yanımda Hidayet var. Şu an size makine yapımı göstereceğiz. Makine yapımları zordur. Fakat biz bunu yaptık. İnternetteki bütün videolardan izleyip izleyip yani becerebiliyorsun. Çok da zor değil. Bunu beceremeyen arkadaşlarımız var. O yüzden biz bu videoyu sunuyoruz. Şimdi arkadaşımız asansör yapacak. Hidayet asansör yapabilir misin? Hidayet asansör yapabilir misin?
Hemen yapayım. İlk önce komut bloğu olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Komut bloğu böyle gibi Doritos Osman adımızı yazıyorsunuz. Siz kendi adınızı koyacaksınız oraya. Give Doritos Osman 137.
137'yi koymak zorundasınız arkadaşlar, yoksa olmaz. Şu bir neden yazdığımı da söyleyeyim. Kaç tane vereceğini söylüyor. Enterlayalım. Bize bir tane komut bloğu verdi arkadaşlar. Şimdi asansör yapalım.
Asansöre başlıyoruz. İkinci kata çıkmak için bir asansör yapacağız şimdi. Dışarı komut bloğu koyduk. Düğme lazım bize. Arkadaşım düğme alır mısın? İlk önce buranın kodunu bir alalım.
Şu gördüğünüz X, Y, Z başa virgülden öncekini alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen not edelim.
696. Hemen hadi çabuk olur musun? 696 13 1921.
Evet.
Evet, eksi 1921. Kapatıyoruz F3'ten. Şimdi aşağı doğru bir inelim. Oraya komut bloğunun üstüne yazacağız ismimizi. İsmini yani kodu yazacağız. Kod flash tp e p ve kod yazacağız. 696 13 eksi 1921. Tamam diyelim. Tamam dedik. Düğme lazım bize. Bu herkese değişebilir çünkü çok yani ortaya ışınlansan yani kod hemen değişiyor. Kod alana göre değişiyor.
Aynen.
Şimdi düğmeye basıyoruz. İkinci kata çıktık.
Ne oldu lan?
Yanlış kodlamışız.
Gittik lan bize nasıl? Arkadaş biliyormuş eve dönmeyi, ben bilmiyorum yani. Yeniden doğduk.
Dedi o.
Evet, evde doğduk.
Güzel.
İkinci katta doğduk. Birinci katmış.
Neymiş yapmış olan? 9 yapmışız.
696 olacaktı. Tamam diyelim şimdi.
Şimdi ikinci kata aşağı
Düğmeye basalım. İkinci kat. Gördüğünüz gibi.
ikinci kat.
Siz de bunu yapabilirsiniz.
Buradan aşağı inelim isterseniz. Buradan tekrar basalım ikinci kat.
Yine ikinci kata geldik. Üçüncü katınkini yapar mısın bize?
Üçüncü katını yapalım.
Doğru. Üçüncü kat yok. O zaman aşağıya yan balkonu yap.
Tamam, kodunu alalım ilk önce arkadaşlar.
Evet. Kütüphane var.
F3'e basıyoruz.
Kodunu alalım. 700
Herhangi bir yere yazalım.
12 eksi 1909. Bunları herhangi bir kağıda veya vesaire telefona yazabilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Şimdi oraya tekrar bir komut bloğu koyacağız sanırım. Evet, komut bloğu. Kaybol. İsminizi yazıyorsunuz. 137'yi koymak zorundasınız. 1. Yanlış oldu. Doritos Man. 137 1. Doğru. Şimdi geldi komut bloğumuz. Burada tekrar bir komut bloğu yapıyoruz. Flash TP at P yapacak arkadaş herhalde. Evet, at P. Sonra kodu yazıyoruz. 700 boşluk 12 boşluk eksi 1909 boşluk eksi 1909 yazdık. Tamam, basıyoruz. Meşaleyi kıralım. Evet. Düğmeyi koyduk. Basalım. Evet. Üçüncü kat çok iyi. Güzel. Beğendim. Hoş. Aşağı iniyoruz. İkinci kata girdik. Oraya tabela koyalım. Şimdi onu anlamak için şey yapacağız. Üstteki ikinci katta, alttaki üçüncü kattı.
Üçüncü kata çıkalım tabela.
Evet.
Hemen bir rastgele tabela koyuyoruz arkadaşlar. Asas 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 asas.
Aslas aslas yazdık.
Şuraya da.
İkinci kat. Done. Üçüncü kat. Done.
Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Üçüncü kat.
Asas asas. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler.